Bu gönüllülük hadisesi dolayısıyla sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz ilimiz, şehrimiz, Karaman'ımız aslında afetsellik bakımından çok sıkıntılı bir yer değil. Özellikle deprem bakımından çok sıkıntılı değiliz. Hatta hiç sıkıntılı değiliz de diyebiliriz. Başka başka başlıklarda doğal olmasa bile insan kaynaklı bir takım afet riski her zaman her yerde olduğu gibi burada da var. Hem o bakımdan hem ülkenin genelinde, ülkemizin genelinde malumunuz biz afet ülkesiyiz, özellikle deprem ülkesiyiz. Ülkemizde gerçekten çok ciddi bir risk var. Buna her bakımdan hazır olmak gerekiyor. Bu sadece devletin, kamunun, kamu gücüyle, kamu imkanlarıyla olacak bir şey değil. Aslında topyekün bir seferberlik gerektiren bir hazırlığı da bize mecbur kılıyor. Dolayısıyla bu topyekün seferberliği de nasıl yapabiliriz? Milletimizle, insanlarımızla, halkımızla, yiğit kahraman Karamanlı hemşehrilerimizle ancak biz bunların üstesinden gelebiliriz. Dolayısıyla varlığınız bize güç veriyor, varlığınız devletimize, bakanlığımıza, AFAD teşkilatımıza gerçekten güç veriyor. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Allah razı olsun diyorum. Allah bizi her türlü kötülükten, ülkemizi, şehrimizi her türlü musibetten, afetten korusun diyorum. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum.